Diyeceğimiz şu. Gördün mü bunu?
Dur bir bakayım. Evet. Ya bu bizim semtin planı.
Evet. Biz şu bölgeyi satın aldık.
Satın mı aldınız?
Evler var diyeceksin. Tapulu mu?
Tapusuz, tapusuz ama...
Aması ne?
Aması şu. O insanları oradan çıkaramazsınız bir. Ayrıca buradan Boğaz Köprüsü geçecek deniyor, o da iki.
Boğaz Köprüsü'nü karıştırma.
Çevre yolu bu bölgeden geçmiyor.
Ha, yani yanından geçiyor ha?
Evet.
Yani bu arazi kıymetlanıyor.
Nihayet anladınız.
<laughs> Tam adamına geldiniz. <laughs> Söyleyin bakalım, gayfeler nasıl olsun?
Çok şekerli bir kahve yap. Bir de sade kahve. Çaylar geliyor!
<laughs> Onu mu atıyorsun? Haçan bağa kiz atılır mı da? Pişti!
Atarım arkadaş, İskambil'de bile karıya tahammülüm yok. Bir daha gelsin gene atarım.
Vay, geldi bizim yakışıklı.
Çay mı kahve mi Kemal abi?
Çay!
Bana da!
Şeytanınız bol olsun.
Bizimkileri de tazele.
Öğrendin mi piştiği?
Ulan seni kağıt diye oynarım ben.
Boş verin şunu, okey'e var mısınız?
Tamam, boş verelim. Salih! Getir okey takımını!
Sizin grevden yeni bir haber var mı?
Patron hala zam vermeye yanaşmıyormuş. Sendika dayanın diyor ama yarın maaşla bakalım ne kadar daha dayanacağız. Benim karının öleceğini bilsem dayanırım ama mübarek dokuz yağlı.
Nedir bu Charlie'nin alıp veremediği yengeyle?
Aa, Charlie demeyin bozuluyorum ha.
Kardeşim senin karının adı Melek değil mi?
<laughs> Charlie'nin meleği.
Melek mi? Ne meleği? Şeytanın ta kendisi be!
Emeklilere zam geliyormuş.
Sen daha zammı çok beklersin, çok.
Dur gördüm!
Ne gördün?
Gördüm, taş çaldın.
Yok vallahi çalmadım.
Aç elini!
Aç avucunu!
Bak Charlie ayıp oluyor.
Başlatma lan Charlie'nden!
Durun, kavga yok! Efkar umumiyenin huzurunu kaçırmayın. Ver şu çaldığında şimdi bakayım. Bir daha sakın böyle bir şey yapma, ötür! Başla!
Baksana, Fedai nerede?
Bilmem, bugün hiç gelmedi.
Gelmedi mi?
Gelmedi ya. Bana bak bacı. Bu hafta üçüncü bu. Hep kaçıyor. Yok hastaydım, yok kardeşime baktım diye yalan uyduruyor. Bir daha gelmezse atarım.
Doğru, haklısın.
Çocuğuna sahip çık bacı. Serseri olacak. Benden söylemesi.
Abla! Ne oldu?
Korkma canım, tartıya soğan koydum.
Haber vermeden soyma! İyi etmişsin. Ama bir daha istemem. İşte konserven. Soğan bir kilo muydu?
1 kiloydu. Bahtiyar Efendi!
Ay! Ay! Devildim. Hay aksi şeytan. <laughs> Buyurun, buyurun.
Soğanları tartıver Bahtiyar Efendi!
Bir dakika, acele yok. Bir kovalayan mı var? Evet, emredin.
2 kilo patates, 4 ekmek.
Baş üstüne, derhal, hemen. Ay!